Hani biz hep söylüyoruz, diyoruz ki işte çocuklarınızla kaliteli zaman geçirin. E peki ne yapacak anne baba mesela? Kaliteli zaman geçirmek ne demektir? Şimdi bununla ilgili herkes kendi çözümünü üretiyor ama bununla ilgili alternatifler var. Birincisi ne demek değildir? Bundan söz edelim. Kaliteli zaman geçirmek şu demek değildir. Çocuğun karnını doyurmak, işte onu uykuya yatırmak, ondan sonra işte üstünü başını temizlemek, banyo yaptırmak kaliteli zaman geçirmek ya da ödevlerini yaptırıyor olmak kaliteli zaman geçirmek değildir. Kaliteli zaman geçirmek çocuğun istediği ve sevdiği şeyleri bir arada yapmak demektir. Bu anlamda da çocuklar bize çok güzel bir yol göstericidir. Burada çocuğa soracağız, ne yapmak istiyorsun? Şimdi seninle özel oyun saatimiz başladı. Sen ne yapmak istersin diye soracağız ve burada çocuğun ellerine kendimizi bu sürede bırakmamız gerekiyor. Çocuk iste ne yapmak isterse. Anne babaların en önemli düştüğü hatalardan bir tanesi burada eğitici rolü oynamak oluyor. Yani çocukla oyun oynarken çocuğa bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Mesela işte bir şeyleri, doğruyu, yanlışı ya da işte bir takım bilgiler vermeye çalışıyorlar ama kaliteli zaman geçirmekten kastettiğimiz şey eğlenmek demek. Yani orada eğitimin olmasına gerek yok. Evet, hani dolaylı ya da gizli bir şekilde bunu yapabilirsiniz ama o çocuğun o oyundan keyif almasını sağlamak gerekiyor. Burada öğretmenlik ya da eğiticilik yapmasına anne babanın hani gerek yok her şeyden önce. Ben mesela şunu söylüyorum. Çocuğunuzla kudurun. Nasıl yaparsınız bunu? Yatağın üzerine mi çıkıp zıplıyorsunuz? Şarkıcılık mı oynuyorsunuz? Futbol mu oynuyorsunuz? Araba sürmek mi istiyor o çocuk o anda? Ya da işte çizgi film seyretmek mi istiyor beraber? Çocuğa sorun ve çocuk ne isterse onu beraber yapıyor olun. Bu beraberlik sırasında da enerjinizi ondan sonra ya da işte zihninizi başka bir yere kaydırmamaya özellikle dikkat edin. Bu süre saatler sürmeyebilir. Atıyorum işte bir saat sürmesi yeterli. Bu bir saati biz çok rahat çocuklarımıza ayırabiliriz. Ee, bir başka hata şu, e, çocukların serbest oyun dediğimiz şey bizim için çok değerli bir şey. Yani şu an okullarda da aynı şekilde mesela serbest oyun üzerine hemen hemen hiç durulmuyor ve şey gibi görülüyor işte e, okula gittiği zaman benim çocuğum ne öğrenecek, hangi dersleri görecek, bu anaokulu için de geçerli. Ne yapacak? İşte okuma yazmaya hazırlık çalışmaları, İngilizce, ondan sonra matematik egzersizleri, dikkat egzersizleri, yapbozlar vesaire, böyle hani inanılmaz bir çaba var çocuğun zihnini doldurmaya dair ama serbest oyun dediğin şey onun hem zihinsel hem duygusal gelişimi için acayip gerekli bir şey. Mesela çocukları böyle bir bahçeye çıkarıyoruz.
Bu bahçeye çıkardığımızda çocukların tamamen serbest bir şekilde hareket etmelerini istiyoruz. Yani onları yönlendirmeden istediğin gibi koşabilirsin diyoruz, istediğin gibi zıplayabilirsin, hareket edebilirsin. Bahçemiz yok, evin içerisindeyiz. Oyuncakları var ve çocuğun oyuncaklarıyla rahat ve serbest bir şekilde oyun oynamasını istiyoruz. Burada bir yönlendirme yapmıyoruz. Bunun sebebi de şu, e, biz kendimizi ve duygularımızı ifade etmek için yetişkinler kelimeleri kullanır. Çocukların kelimeleri de oyundur. Yani oyunla ve oyuncakla çocuklar bütün duygularını, düşüncelerini, kaygılarını, endişelerini, öfkelerini, her şeylerini ifade ederler. Ve bunu rahatlıkla yapabilen bir çocuk içindeki duyguları, endişeleri, hislerini, her şeyini boşaltır ve rahatlar. Yani o yüzden serbest oyun bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çocuklara bir kere serbest oyun fırsatı vermemiz gerekiyor ve oyunun içerisinde, o oyunun içerisinde biz çocuğun bizi yönlendirmesine izin vermemiz lazım. Örneğin evcilik oynuyoruz diyelim ki. İşte bebeklerden bir tanesini bize verdi ve çocuğa soracağız. Şimdi ben ne yapayım? Çocuk zaten bizi görevlendiriyor orada. Şimdi sen diyor işte anne ol, bu da senin kızın. Şimdi ben doktorum, sen onu bana getir gibi. Ee, ya da işte araba sürüyoruz. İşte bana bir tane arabayı verdi, bir kendine bir tanesini aldı. Şimdi ben ne yapacağım diye sorun ve çocuk size ne yapmanız gerektiğini anlatır çok güzel bir şekilde. Bu oyunları dikkatli bir şekilde izlediğiniz zaman aslında o oyunun içerisinde çocuğun bir sürü sinyal verdiğini, bir sürü aslında bize bir sürü şey anlattığını fark ederiz. Yani e, ifade edemediği duyguları, endişeleri, ondan sonra mutlulukları, yani keşfettiği şeyleri, bunların hepsini o oyun sırasında aslında oynuyor çocuk ve bizim yapmamız gereken o oyuna eşlik etmek ve bunu gözlemlemek. E, dikkatli bir anne baba aslında oyun sırasında çok fazla çocuğunu tanıyacak ipucu elde eder. Yani bu kısım çok önemli bizim için. Ee, çocukların duygularıyla ilgili çok fazla done vardır o oyunun içerisinde. O yüzden çocukla serbest bir şekilde oyun oynuyor olmak, onu yönlendirmeden oyun oynuyor olmak kısmı çok kıymetli. Özellikle şeyi söylüyoruz biz. Mesela oyun sırasında şöyle şeyler yapabiliyorlar. İşte iki tane kuklayı ya da bebeği alıp bu bebekler ya da kuklalar birbirine bağırıyor, kızıyor, sinirleniyor. Ya da ne, ne yapıyor oluyor? Benim rastladığım oyunlardan bir tanesi, bir abi var, bir de kardeş var. Kardeşi tencerede pişirdi abi. <laughs> Ya da işte ne yaptı? O kardeşin üzerinde ütü yaptı. Çünkü çocuğun yeni bir kardeşi olmuş ve hani doğal olarak bir kıskançlık yaşıyor ve bu kıskançlıkla ilgili duygularını oynamak durumunda. Bunu bastırdığınız zaman bu kıskançlık farklı şekillerde ortaya çıkacak. Biz de diyoruz ki hayır, bunu oyun sırasında bunu oynasın ve rahatlasın. Yani mantığımız bu böyle durumlarda. Ya da işte doktora gitmiş çocuk, doktorda çok korkmuş ve çok endişelenmiş. Mesela gidiyor, elinde bir doktor seti var, birçoğunun evinde var mesela bunlar. Defalarca bebeğini muayene ediyor. Defalarca o doktorda maruz kaldığı her şeyi o bebeğe yapıyor. Çünkü neden? Bunu yaşayarak bu anıyı rahatlatması lazım, kendini rahatlatması lazım gibi.
Çocukların eline materyali verdiğimizde aslında bize bir sürü ipucu veriyorlar. Bunun için de işte gerçekten çocukla o anda bulunmak gerekiyor. Bunu yapabilmek çok kıymetli. Asıl hani bizim özellikle kaliteli zaman geçirin diye üzerine basa basa durduğumuz kısım bu.
Çocukların doğa ve hayvan sevgisinin oluşmasında e, bu insanlarla arasındaki sevgi doyumunun bir bağlantısı var mı? Yani ben sevgi depomu doldurduğum zaman doğa ve hayvan sevgim de gelişir mi?
Doğa ve hayvan sevgisi şöyle, üç yaşını mutlaka geçmiş olması gerekiyor. Şimdi üç yaş öncesinde çok e, şey de değiller, e, çok egosantrikler bir kere. Her şey onların istediği gibi ve farkındalıkları bu anlamda çok az. Mesela bu yaştaki çocuklar hayvanlara eziyet edebiliyor ama onun canının yandığının farkında değil. Mesela iki yaşındaki çocuklar annesinin parmağı, parmağını annesinin gözüne falan sokmaya çalışır. Bunun sebebi de işte bir şey yapar, mesela saçını çeker ya da işte bir şey yapar, oradan ses gelir. Bunu böyle hani ipe takılı çan gibi düşünün. Hani ipi çekince çan çalıyor. Onun için bu böyle bir şey ifade ediyor. Onun canının yandığını düşünmüyor. O yüzden hayvan sevgisi veya doğa, doğa sevgisini henüz daha anlamıyor. Özellikle keşfet döneminde mesela bir çiçeği verirsiniz, keşfet dersiniz, o çiçeği keşfetmek adına koparabilir de. Çünkü şey olacak. Bu konuda e, doğa ve hayvan sevgisi anlamında üç yaş sonrasında aslında anne babalar model oluyorlar. Yani anne baba bu konuda ne kadar örnek oluyorsa çocuğa o kadar ve hani öğretilenler çok söz konusu oluyor. Mesela işte diyor ki biz hayvanları seviyoruz, işte hayvanlara böyle davranıyoruz. Biz modeliz aslında. Buna işte anaokulu ve öğretmenler de eşlik ettiğinde bu öğrenilerek şey yapıyor, devam ediyor şu süreçte. Ama bu çocuk tamamen doğal bir ortama doğmuş olsaydı doğal olarak hani onu yaşıyor olacaktı. Bizim bizde öyle bir şey söz konusu değil. Bizim çocuklarımız apartmanda doğuyor. Köyde yaşayan bir çocuğa e, soğan halkasını anlatmak ne kadar zor bir şeyse, hani çünkü onun doğalında değil, apartmanda doğmuş bir çocuğa da doğalı anlatıyor olmak çok kolay değil. Yani bunu hatta biz birçoğumuz biz de bilmiyoruz. Ama korona bize şunu öğretti bir taraftan. E, doğaya karşı gelemeyiz ve biz doğayla uyum içerisinde yaşamalıyız. Ve çocuklarımıza her şeyden önce öğretmemiz gereken en önemli şey doğa bilinci. Yani ekolojiye saygı duymak ve ekolojik bir şekilde hareket ediyor olmak, doğaya, doğaya uyum sağlıyor olmanın çok önemli olduğunu gösterdi. Hani iyi taraflarından bir tanesi de belki bu oldu. Çünkü anne babalar çocukları konusunda çok hırslılar, çok şey bilsin, çok şey öğrensin diyorlar ama doğada yaşamayı bilmiyor bizim çocuklarımız mesela. Bu çok kötü bir şey. Toprağa basmamış, toprağa dokunmamış çocuklar geliyor bize. Ee, ne bileyim hiçbir hayvana dokunmamış o zamana kadar. Bunun en önemli sebebi aile. Çünkü hani aile bundan uzak tuttuğu sürece bu böyle devam etmek zorunda kalacak.